12. sezonumuzu yaşamış olduk 2022'de. Bu 12 sezonun sonunda 2011 yılında devraldığımız kazılarda ulaştığımız 12. sezonda daha önce bu bölgede çalışmış olan Alman meslektaşların başlamış olduğu işleri büyük ölçüde tamamlamış olduk. Bunu söyleyebilirim. Yeni alanlar ve yeni araştırma noktaları üzerinde yoğunlaşmaya başladık. Özellikle 2021 ve 2022 yılları bu anlamda bizim için önemli oldu. Bu yıl Aşağı Agora bölgesinde ilk defa daha önce Alman meslektaşların kısmen araştırdığı alanları çok daha geniş çaplı araştırma imkanı bulduk. 13 yıldan itibaren kesintisiz neredeyse araştırmasını güney kısmında yaptığımız çarşı yapısıyla ilgili bu sefer kuzey kısmında son 2 yıldır çalışmaları yürütüyoruz. Bu çarşı yapısı bizim için önemli çünkü bölgede bilindiği kadarıyla çok katlı çarşı yapısı bir Aleksandros'ta gözüküyor. Anadolu'da tabii Aygay'da, Manisa'da, işte Aydın'da, Alinda'da bu tip çarşı yapıları var, çok katlı. Bunlar bir anlamda o dönemin bugünkü karşılığını söylemek gerekirse alışveriş merkezleri, antik AVM'ler diyebileceğimiz. Biz geçtiğimiz yıl 2021'de bu yapının en kuzeyinde kendi içerisinde kapalı bir mekanı açığa çıkarmıştık. 2022'de muhtemeldir ki henüz tabanına ulaşmadığımız ilk kuzeydeki dükkanı kazmaya başladık.
İklim şartlarının değişmesi nedeniyle bu çarşı yapısının bu dükkanda tabana ulaşamadık ama gelecek yıl herhalde ilk etapta bu tabana ulaşma şansımız olacak. Bugüne kadar, yani 2013'ten 2022'ye kadar devam eden çarşı yapısı çalışmaları bütün forum alanının batı cephesi boyunca uzanan çift katlı olduğunu gördüğümüz hatıl yuvalarından ve derinliği de yaklaşık 6,5-7 metre derinlikte, en azından şu andaki veriler ışığında bunu söyleyebiliriz. Ön kısmında muhtemel çift stoalı, çünkü bir stoamız var, bu stoanın içerisinde bir kriptoportikus var. Bir de onun önünde muhtemel bir stoa da olması gerekiyor ki bu yıl Aşağı Agora'da yaptığımız çalışmayla ortaya çıkan zemin ve zeminin önündeki duvar profili üzerinde sanki bir stoa da olması gerektiğini bize düşündürdü. Yani aslında zengin bir mimari cephesi olan bir alışveriş merkezi, alışveriş yapısıyla, çarşı yapısıyla karşı karşıya olduğunu bize gösterdi. Gelecek yıl ve ondan sonraki yıllarda yapacağımız çalışmalarla mümkün olduğu takdirde tüm çarşı yapısının dükkanlarını açığa çıkarmak istiyoruz. Aleksandros'taki pazar yapısı ya da çarşı yapısı aslında bize birkaç noktada fikir veriyor şu anlamda. Bir kere burası bir liman kenti, önemli bir liman kenti. Kuzey Ege'deki önemli liman yerleşimlerinden bir tanesi ve biz burada 400 yıl boyunca bu literatüre geçmiş olan işte Marmara Tradense denen yekpare granit sütunların ihraç edildiğini biliyoruz. Akdeniz'in en batısı, en kuzeyindeki Afrika'daki Roma yerleşimlerine kadar Doğu Akdeniz'e dahil olmak üzere. Bir kere bu kenti çok ciddi anlamda bir zenginleştirmiş. Tabii Karadeniz'den Akdeniz'e uzanan deniz rotaları üzerinde önemli bir noktada stratejik bir liman, çok büyük olmasa da yaklaşık 40 dönüm kadar, yani 40 bin metrekare iç liman, 25 bin metrekarede dış liman, yani 65-70 bin metrekarelik bir alana yayılıyor liman. Elbette ki çok devasa Roma limanları var Akdeniz'de ama Alexandria Limanı orta ölçekte bir liman. Fakat fonksiyon olarak çok aktif bir liman. Buradan pek çok yere ihracatlar yapılmış. Sadece granit olduğunu düşünmüyoruz. Herhalde bugün de arkasındaki arazileri kullanarak bir takım tarımsal girdiler de söz konusuydu limandan. Başka şeyler de ihraç ediliyor olmalıydı. Bu bize önemli bir alışveriş imkanının olduğunu gösteriyor. Yani Alexandria Troas böyle bir çarşı yapısına neden sahip? Burada önümüzdeki yıllarda çalışmalarla belki eğer dokunulmamış katmanlara ulaşırsak belki bu dükkanların içerisinde satıldığıyla ilgili yazıt bulursak daha şahane olur tabii.